Hepinize merhaba arkadaşlar. Ultra Bedo kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne video sokuyoruz? Soccer Championship'te Romanya'yı aldık arkadaşlar. <clears throat> Hazırlık maçlarını atladıydım. Şimdi gruplarımız belli olacak. Hangi gruptayız bakalım. A grubu açıklanıyor şu anda. B, C, D. Gruplar açıklansın bakalım biz hangi gruba düşeceğiz arkadaşlar. Bu video iyi bir like sayısı gelirse şey neydi? Dünya Kupası'na katılacağımız videoda gelecek. Dünya Kupası'na çıkacağız, çıktığımız videoda gelecek arkadaşlar. Şu anda Hırvatistan, Arnavutluk, biz varız bir de. Çok güzel oldu. Şu anlık bizim grup iyi başladı. Finlandiya geldi. İyi Finlandiya geldi. <clears throat> Diğer gruplar da iyi. Türkiye'nin grubuna bakmadım. Letonya geldi. Türkiye'nin grubunda Portekiz, Makedonya, Kuzey İrlanda vardı. Evet, açıklanıyor şu anda ve bitti şu anda arkadaşlar. Bizim hemen grubumuzu görelim. Bizim grup bu. Hırvatistan bir zorluk var. Letonya işte. Liechtenstein var. Onu ilk defa duyuyorum. San Marino var. Litvanya var. Kuzey İrlanda var. Türkiye'nin grubunda. G grubunda. Ve hemencik maçımıza geçelim. Maçlarımızı başlayalım arkadaşlar. Bizim kadro böyle arkadaşlar. İlk maçımıza geçelim bakalım ne olacak. Finlandiya ile ilk maçımız bakalım. Kazasız belasız atlatalım şu maçı. Bu videoya iyi bir like sayısı gelirse arkadaşlar hemen videonun devamını yarın Cuma günü yani hemen atacağım. Cuma günü demeyeyim de yarın çektiğim günün ertesi günü atacağım arkadaşlar. Videoyu gönderdiğim gün penaltıdan yedik. Robin Hood attı. Etkili geliyoruz. Bu arada Denis Man verdi. Deniz Draguş. Draguş çıkarttı. Vurdu gol. Valit Mila. Romanya şu an 2-1 yeniyor. Savunma arkası bir pas. Draguş Aluro. Çok Deniz Draguş attı. 3-1 oldu. Bir tane daha atak verdi. Draguş. Draguş. 4-1 oldu skorumuz. Bakalım Dünya Kupası'na katılacağız mı arkadaşlar? O da belli olacak bu videoda. Katılırsak çok güzel olacak.
5. dakika oldu. Finlandiya atakta tehlikeli kaleciyle karşı karşıya. Son anda stoper. Değişikliklerimizi yapalım. Girsin bunlar. Niye burada oynamıyor ya? Heh. Popescu oynamış. Hacı. O Hacı'nın oğlu girsin. Alexandru girsin. İlk maçımızda 5-1'lik 4-1'lik galibiyet aldık arkadaşlar. Çok rahat. Bir gol daha atarsak çok güzel olacak. Evet, bir atak daha verdi. Tuna çok çalıma girdik be. Fark açmak için atabilirdik. Olsun, yine 4-1 kazandığımız iyi oldu. Sonra diyelim. Şimdi Hırvatistan'la oynayacağız. Forvet'imize şunu ekledik. Dragoş 26'lık. Şimdi Hırvatistan maçımıza geçelim. En önemli maç. Grubun en büyük takımıyla oynuyoruz arkadaşlar şu anda. Bakalım yenebileceğiz mi? Hırvatistan atağa çıktı. Suso izin vermedi. Draguşin. Hadi Romanya'ya bir atak. Evet geldi. 39. dakika. Rosa Marin verdi pası. Bomboş kale. Attı kale. Boş kale. Mükemmel oldu. İlk dakikalarda öne geçtiğimiz diyeceğim de geliyorlar yine. Çok tehlikeli geldi. Sen şöyle geç. <clears throat> Tamam, iyi iyi. Avut attılar. Şununla beraber kalsak bile bizim için kafi de. Şu anlık beraberlik olmaz gibime geliyor. Evet attı. Kramaric. Andre Kramaric. Hadi lan bir atak daha. Hırvatistan çok büyük takım biliyoruz. Bir atak lan. Evet, bir atak da geldi. Çok güzel oldu bu bizim için. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Kaleci açıldı bu arada. Gol. Çok klas. Çok bir güzel gol. 2-1 oldu. 5. dakika olmadan hemen değişikliğimizi yapalım. Aldık şöyle. Popescu. Tamam. Aha. Bir tane de atak verdi. Üçüncü atağımızda gol gelir mi? Draguşin, Deniz Draguş. Draguş attı. 3-1. Çok güzel oldu. Hırvatistan penaltı kullanıyor. Kramaric. Abi bu çok penaltı yapıyoruz ya. Çok penaltı yaptırıyor bizim takım. Hayır dur değişiklik yapmadık. Sen şöyle geç.
Geldik. Hacı verdi pasını. Hayır. Vur lan. Heh. Atamayacağız zannettim. Draguş attı iyi. 4-2 oldu. Evet, 4-2 yendik. Çok güzel maçtı. Şimdi Arnavutluk. He, her takımla iki maç yapıyormuşuz. Ben tek maç üzerinden biliyordum. Arnavutluğu yeneriz herhalde. Bakalım Arnavutluğu ne yapacağız? Arnavutlu hata verdi. Arnavutluk tehlikeli geliyor. Son anda Doku. Andran Ratu'yu uzaklaştırdı. Hırvatistan bu ara atmış. Pescu. Paçoni. Şöyle bırakalım köşeye, direkten döndü ya. Heh, bir sefer attık. Arkadaşlar bu arada burada kariyer çekelim mi? Hangi takımı alalım? O takımla kariyer videosu çekelim teknik direktör olarak. Arnavutluk yine tehlikeye geliyor. Hop şöyle, hayır ya. Hı. Nita tuttu. Boş al. Hacı. Koman oynatalım bir de ya. Hayır ya. Arnavutluk uzaktan vuruş. Nita. Hadi böyle maç biter. İyi biter iyi. 1-0 olsun bizim olsun. Bitti bitti. Bitti. Orta sahanın attığı golle bitti. Çok güzel oldu. Orta saha atmış bakıyorum. Stoper atmış. İyi stoper de atsın. Evet, grubun en kötü takımıyla oynuyoruz. Bu maçı atlayalım. O kırmızı yedik. Zar zor. Şuna bak be. İki maç. Şu takımı nasıl zar zor yenebiliyoruz ya. Aa, Morton varmış. Unuttum. Şey var mı orada? Şimdi devam edelim. Letonya'yı bari yenelim ya. Farklı. 3 oldu. 3-0 oldu bizim oldu. Finlandiya geldik. Bu da hala kırmızı kartlı.
Şöyle geç. İkinci maçlar atacağım ya komple. Hayır. Bir tane daha. Abi Finlandiya'yı kaybedilmez ya. Geldik. Geldik grubun en zor takımıyla. Hadi bismillah. Hırvatistan atak verdi yine ya. Yine geliyor Hırvatlar. Modric'in yönü mükemmel müdahale. Hırvatistan yine atakta tehlikeli. Bravo. Hadi ya. Hırvatistan. Adamlar iki maç üst. İkinci maçında da penaltı kullanıyor. Bu ne ya? Aha. 23. dakika mükemmel dakika. At içeriye. Keşke öbür köşeye vursaydım. Bu bir daha bize gelmez şans. Maç bitesiye kadar abi şans bir daha gelmez ya. En iyi. Bir tane daha atak verdi. Çek oğlum. Şöyle ver pasını. Bunlar da çok kapanıyor. İnşallah ata öldürmemişimdir. Heh. Mihilla. Attı Mihilla. 44. 41. dakika attı. <clears throat> Haydi Romanya, haydi Romanya, haydi. Hırvatistan atak verdi. Tehlikeli geliyor Hırvatistan. Çok tehlikeli. Pescu geç. Bir de seni deneyeyim forvet. Heh. Romanya atakta. Ver. Pescu. Şöyle bırakalım Birliğe. Ya abi ya. Yiyeceğiz ya. Vur vur. Uzaklaştır lan. Bravo. Morten gitsin bir de. Aha Romanya. Hadi lan. Bravo lan. Daniel Birli Biglia mı? Öyle bir şey Biglia. Dilim dönmüyor. Ve bitti 3-2. Çok güzel oldu çok. Bellingham sıralı pasları sıralıyor. <laughs> Maçları da geçelim. Atlayalım tüm maçları. 4 5 5 oldu 5. Tamam. Tamam. <clears throat> Bari şu takıma hey, 4 tane attınız. Evet, Dünya Kupası'nda kazandık. Bakalım şu maçı da atlayalım. Bu videoda mı belli olsa gruplar veya da öbür videoda mı? Bence öbür video daha iyi. Lens Trabzon'u yenmiş. Tüh be. Ligi. Ekvador. Dünya Kupası eleme ha playoff. Türkiye Macaristan. Penaltılarda yendi lan Macaristan. Ekvador yendi. Özbekistan aldı. Roma aldı. Burayı Avrupa Ligi'ni Roma aldı. Şampiyonlar Ligi'ni Liverpool. Burayı da Liverpool aldı. Uluslararası Kupayı da. Aha. Fransa ve İtalya. İtalya aldı burayı da. Avrupa Uluslar Ligi'nde Portekiz aldı. Kulüpler Dünya Kupası. City aldı burayı da. Bakalım. Yeni yılımız hayırlı uğurlu olsun. Dünya Kupası'na katıldık. Güzel oldu. Dünya Kupası'nı kazanırsak da oradan başka hangi kulübe geçelim arkadaşlar. Evet. Oyuncu ödülleri açıklanıyor. 2005 sezonunda. Altın ayakkabı Harry Kane'in, yeni yılın kalecisi, yılın kalecisi Courtois, yılın oyuncusu Muhammed Salah. Evet, Romanya en golcü Luis Mantuna, büyük galibiyet. Romanya Arnavutluk büyük yenilgi 2-1 Finlandiya. Onu da yenerdik de. Hiç bak. Bunları es geçiyorum zaten. Evet. Yeni yılımız hayırlı olsun. Dünya Kupası'na katıldık. Çok güzel oldu. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Dünya Kupası'nda görüşürüz arkadaşlar. Kanala ve video abone olmayı unutmayın. Bay bay.